Antep fıstığı ülkemizin en önemli tarımsal ve ekonomik ürünlerinden biridir. Güneydoğu Anadolu bölgesinin vazgeçilmezidir. Ülkemizde en çok üretimin yapıldığı yer %90 oranında Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Bu üretimin yaklaşık %70'i sadece Şanlıurfa ve Gaziantep illerinde yapılmaktadır. Antep fıstığı üretimimiz yıldan yıla hızlı bir şekilde artmaktadır. Bunun en büyük nedeninden biri Antep fıstığının son zamanlarda çok değerli bir ürün haline gelmesi ve üreticilerimizin Antep fıstığı üretimine yoğun ilgi göstermesidir. Cumhuriyet'in ilk yıllarında 1000-2000 ton civarında olan Antep fıstığı üretimimiz 2010'lu yıllarda 100-150 bin ton bandına yükselmişken son yıllarda 200-300 bin ton bandına yükselmiştir. Bu üretimle dünyada şu anda 3. sırada yer almaktayız. Dünyada 1. sırada Amerika Birleşik Devletleri, 2. sırada İran, 3. sırada Türkiye yer almakta. Ancak üretimimiz bu hızla artmaya devam ederse ben ileriki yıllarda daha üst sıralara çıkacağımızı tahmin etmekteyim. Zira şu anda 60 milyon civarında meyve veren ağaç varlığımız var. Bunun yanında henüz meyveye yatmamış, yeni tesis edilmiş bahçelerdeki fidan sayısı da 30 milyon civarında. Bu açıdan baktığımızda önümüzdeki birkaç yıl içerisinde ülke üretimimiz %50-60 civarında artacak diye öngörmekteyiz. Antep fıstığı bildiğimiz gibi periyodisite gösteren bir üründür. Bir yıl var, bir yıl yok yılı olan bir ürün. Geçen yıl Antep fıstığında yok yıl olmasına rağmen 170 bin ton civarında bir üretimimiz vardı. Bu yıl Antep fıstığında var yılı ve arazi gözlemlerimize baktığımızda Antep fıstığında meyve tutumu çok güzel. Bunun için de yüksek bir rekolte beklemekteyiz. Ancak Mart, Nisan, Mayıs aylarında havanın çok yağışlı geçmesinden dolayı bazı hastalıklar pik yaptı. Alternaria, karazenk hastalıkları gibi. Bunlara karşı çiftçilerimizin erken önlem alması gerekmekte. Önemli olan diğer bir husus da bu yıl var yıl olduğu için ağaçlarda çok fazla meyve yükü var. Eğer biz bu ağaçları uygun gübre ile beslemezsek veya Mayıs ayından itibaren sulamazsak ağaç bütün meyveleri büyütemeyecek, bütün meyveleri olgunlaştıramayacak olduğu için meyvelerin bir kısmını dökmek durumunda kalabilir veya ağaç üzerinde kalan meyveler küçük kalabilir. Bunun için çiftçilerimize düşen önemli görevlerden bir tanesi ağaçların mutlaka gübrelenmesi ve Mayıs ayından itibaren düzenli bir şekilde sulanması önem arz etmektedir. Yani bu yıl tozlanmadan dolayı bazı sıkıntılar da olabiliyor. Salkım seyrelmeleri gibi burada görüyoruz. Ağaç tam güç getiremediği zaman meyvelerin bir kısmını dökebiliyor.